Evet, e, merhaba arkadaşlar. Matematik felsefesi dersimize e, matematiğin e, temellerindeki felsefik görüşler üzerinden e, devam ediyorduk. E, bu konuda özellikle mantıkçılık e, öğretisini ele alıyorduk. Üç temel öğreti vardı biliyorsunuz. Felsefi görüş vardı, akım vardı. Bunlar mantıkçılık, formalizm ya da başka bir tabirle biçimcilik ve sonuç son olarak da sezgicilik olmak üzere üç temel öğreti söz konusuydu. Bundan ilki olan mantıkçılığı ele alıyorduk. Burada bazı matematikçilerin e, matematiği e, mantıksal bir temele oturtma çabası içerisinde olduklarından bahsediyorduk. Örneğin Frege ve Peano'nun aritmetik, aritmetiği aksiyomatikleştirme çabalarından bahsetmiştik. Hatta Peano'nun aynı Öklit geometrisi gibi bir takım aksiyom ve postulatlardan hareketle e, aritmetiği oldukça e, güzel bir şekilde, tabii ki tam anlamıyla olması mümkün değil, e, aksiyomatikleştirme çabasından ve çalışmasından bahsetmiştik. Üç tane ilkel terimi alarak bu sıfır, sayı ve izleyen ifadelerinden hareketle beş tane de postulat öne sürmüştü. Bunlardan mesela bunları ele almıştık. Sıfır bir sayıdır. Herhangi bir sayıyı izleyen sayı bir şey de sayıdır. Ee, aynı sayıyı farklı sayılar izlemez. Sıfır hiçbir sayıyı izlemez ve sıfıra ait bir özellik herhangi bir sayıya ait olduğunda onu izleyen sayıya da aitse tüm sayılara aittir şeklinde tümevarım, matematiksel tümevarımın ilkesini de burada görüyoruz demiştik. Beş tane postulat ileri sürmüştü. Bunları kullanarak e, aritmetiği e, aksiyomatikleştirmeye çalışmıştı. Aslında yakından baktığımız zaman Peano'nun bu postulatlarının birlikte doğal sayılar türünden dizileri tanımlamakta oldukları olduğu görülüyor.
Seçilen dizi bir sayı olan ama hiçbir sayıyı izlemeyen sıfırla başlıyor. Yine dizideki her sayıdan sonra gelen bir sayıdır. Ancak farklı iki sayı aynı sayıyı izlemiyor. Postulatların sonuncusu da daha önce de ifade ettiğimiz gibi dizideki tüm elemanlara ait özellikleri saptayan matematiksel tümevarım, indüksiyon ilkesini sunmakta. Peano postulatlarının sağladığı ekonomiye karşın mantıksal yönden tümüyle doyurucu olduğunu da söylemek güç tabii ki. Matematik bunlar gibi başka postulatlar üzerine de kurulabilir. Bu demektir ki ilkel terim ve postulatların seçiminde Peano belli bir zorunluluğa bağlı kalmamıştır. Yani burada kendince e, öznel gibidir yani olay bir yerde. E, nitekim Peano'nun kendisinin postulatlarını gerekçelendirme yolunda herhangi bir çaba içerisine de girdiğini e, görmüyoruz. E, gerekçelendirmeye daha çok Frege'nin yaptığını görüyoruz. Frege, Peano'nun postulatlarını, yani dolayısıyla da aritmetiği mantık ilkelerinden çıkarsama yoluyla temellendirmeye koyulur. Benzer çaba içerisinde görüyorsunuz. Böyle bir çıkarsama hem keyfilikten, keyfilik izlenimini silmeye, keyfilikten uzaklaşmaya hem de aritmetiğin mantığa indirgenebileceğini göstermeye yarayacaktı. Yani böyle bir çaba vardı biliyorsunuz başlangıçtan beri. Ee, aynı zamanda biraz Peano'nunkine baktığımız zaman e, keyfilik var gibi. Bunu işte ortadan kaldırmaya çalışıyor Frege. Bu arada özellikle sayının mantık terimiyle tanımı verilerek sayı kavramı da bulanıklıktan kurtarılmış olacaktı. Yani sayı kavramı da tam anlamıyla oturtulamamıştı. Yani sayıyı tanımlamak, ortak bir tanım yoktu. Aritmetiği mantığa indirgeme çalışmasında başlıca sorunu işte sayının açıklığa kavuşturulması olarak gören Frege şöyle diyor mesela: matematikte sayının ne olduğu üzerinde bugüne kadar bir açıklığa ulaşılamamış olması bir skandaldır. Sayının herkesin kabul ettiği bir tanımının olmayışı hoş karşılanabilirdi. Yeter ki sorun üzerinde genel bir anlayış olsaydı. Oysa sayının bir nesneler kümesi mi, yoksa kara tahta üstünde insan eliyle çizilen bir şekil mi, ya da psikolojiden öğrenmemiz gereken ruhsal bir nesne mi Yoksa mantıksal bir yapıt mı? Gelip geçici bir icat mı? Yoksa sonsuza dek sürecek bir varlık mı olduğu bile belirlenmiş değildir. Yani matematik kendi önermelerinin içeriğini oluşturan düşünceyi, daha doğrusu inceleme konusunu bilmemekte, uğraştığı nesnelerin doğasını anlamaktan uzak kalmaktadır. Peki bu bir skandal değilse nedir? Şeklinde bir yaklaşım ortaya koymaktadır Frege. Gerçekten de Frege malum ne dedik? Sayının bir tanımının olmamasından yakındığını veya farklı farklı bir anlama gelmesinden yakındığını görüyoruz. Frege'ye gelinceye kadar da sayının yani tam anlamıyla mantıksal, yani ortaya konulmuş tanımların büyük bir çoğunluğu mantıksal yetersizlik içerisindeydi. Pek çok matematikçinin gözünde sayı denince çoklukla özdeş bir kavram canlanıyordu. Örneğin sayı iki, üç, beş gibi tikel sayıları, yani elemanları çokluk olan kümeleri içine alan kümeler olarak, kümelerdir yani. Her tikel sayı kümesi olduğu çokluktan, sayı ise kümesi olduğu tikel sayılardan daha üst düzeyde soyut bir kavramdır. Russell, Frege'ye borçlu olduğumuz bu çözümlemeden önce sayı ile çokluğun karıştırılmasını, sayı kavramını tam bir belirsizlik içinde tutan bir saçmalama olarak nitelendirmektedir. Yani Frege'nin katkısı bakın çok önemli. Pek çok matematikçinin gözünde sayı çokluk ile özdeşti. Frege bunu sayıyı iki, üç, beş gibi tikel sayıları, yani elemanları çokluk olan kümeleri içine alan küme olarak ve her tikel sayı kümesi olduğu çokluktan, sayı ise küme olduğu tikel sayılardan daha üst düzeyde soyut bir kavram olarak ele alıyor. Bu şekilde bir ayrıma gidiyor. Frege'nin sayıya ilişkin getirdiği kavramsal çözümleme ışığında Peano postülatları aritmetiğin, e, bu giderek de tüm matematiğin e, mantığa indirgenmesinde e, aranan imkanı, olanağı sağlıyordu yani bu. Postülatları oluşturan üç ilkel terimden biri izleyen, zaten mantıksal bir terimdi. Diğer iki terimin sıfır ile sayının mantık terimleriyle tanımlanmaları sorunu çözmeye yetecekti. Üstelik sıfırın bir sayı olarak belirlenmiş olması sorunu daha basitleştirmekte, yalnızca sayının tanımıyla yetinmeye olanak vermekteydi. Frege'nin ne, nedir sıfır? Hiç elemanı olmayan sayıları temsil etmektedir, değil mi? Frege'nin sayıyı belli bir kümeye benzer ya da ona eşdeğer tüm kümelerin kümesi Sıfır ne o zaman? Sıfırda ne olmuş oluyor? Tüm boş kümelerin kümesi olarak tanımlanıyor. Mesela iki ne demiştik? İki çift elemanlar, elemanların kümesi. Bir, bir elemanların kümesi. Sıfırda hiçbir elemanı olmayan tüm boş kümelerin kümesi şeklinde tanımlanarak bu iş ne yapılabilmekte? Başarılabilmektedir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi dedik ki Frege'nin bu kurmuş olduğu yapı elbette ki eleştirilerden de nasibini alıyor. E, ta- tamamen eleştirilerden azade değil, uzak değil. E, mesela burada eleştiri konusu yapan matematikçiler döngül tanım e, açmazına mı düşüldüğü konusunda e, bir e, eleştirileri var. Mesela bu tanımın bir takım eleştirilere yol açtığını söylemiştik. Bir kez sıfırdan sonra gelen sayılara gelindiğinde tanımın döngül olduğu kuşkusu iyice güç kazanmaktadır. Örneğin iki sayısını çift elemanlı kümelerin kümesi diye tanımladığımızda üstü örtük de olsa aslında iki kavramına başvurulmamakta mıdır yani? Nitekim başta Poincaré olmak üzere kimi matematikçilerin bu noktaya dikkat çektiklerini biliyoruz. Daha önce söylemiştik bunu. Sonra sayılar küme kavramına indirgendiğinde toplanma özelliklerini yitirmektedirler. Ne demek bu? Gerçekten de elemanları çift olan kümelerin kümesiyle elemanları birim olan kümelerin kümesi nasıl toplanabilir? İlginçtir ki arkadaşlar sayıların toplanamayacağını Platon yaklaşık iki bin dört yüz yıl önce söylemiştir yani. Şimdi Frege ile Peano'nun çalışmaları mantıkçılığın <clears throat> ilk aşamasını oluşturuyor arkadaşlar. İkinci aşamada ise Russell'ın devreye girdiğini görüyoruz. Russell <clears throat> pardon, çeşitli eserlerinde gerek tek yazarlı olarak ortaya koyduğu Principles of Mathematics adlı yapıtında, daha sonra Whitehead ile birlikte ortak yazar olarak modern mantığın anıtsal e, yapıtlarından sayılan Principia Mathematica adlı üç ciltlik eserinde bunları ortaya koyuyor. Russell, e, bunlar mantıkçı matematikçiler olduğu için de matematiği mantığa indirgemenin ötesinde aslında iki disiplini de birbiriyle özdeş e, olduğunu ileri sürüyor. Bu tezi e, bu eserlerinde e, ispatlamaya çalışıyor. Özellikle Principia Mathematica'da. Frege'de olduğu gibi Russell'ın çalışmasında da hareket noktası Peano'nun postulatları aslında. Bu ise öncelikle gerçel sayıların doğal sayılara, doğal sayıların küme kavramına indirgenmesi aslında demek oluyor.
Ne var ki kümeler teorisinin yol açtığı paradokslar mantıkçılık için beklenmedik bir sorun e, yaratıyor. Russell bu soruna çözüm getiren tipler teorisini oluşturuyor. Tipler teorisi, kısaca bahsetmek gerekirse, küme teorisinin konusu nesnelerin hiyerarşik bir düzende işlem görmesini öngörmekte. Buna göre çoklukları oluşturan asal nesneler sıfır tipini, asal elemanları içeren kümeler bir tipini, bir tipindeki nesneleri içeren kümeler de iki tipini oluşturuyor. Kümeler teorisinin uygulamasında tiplerin karıştırılmaması, işlem gören kümenin tüm elemanların aynı tipte olması kuralına bağlı kalınması gereği var bu, bu e, sınıflamada. Şimdi e, tartışmalı kimi yanlarına rağmen tipler teorisinin işte daha önce ne dedik? Döngül tanımlamaya düşme tehlikesi vardı daha önce işte e, Peano'nun olsun Frege'nin çalışmalarında. E, mesela e, Frege e, kümeler üzerinden e, e, sayıları tanımlamaya çalışıyordu. İşte e, mesela iki, e, ikiyi tanımlarken e, acaba e, yine döngül tanımlama hatasına düşülüyor. ikiyi kullanıyoruz, ikiye başvuruyoruz. E, bu durum karşısında işte bu döngül tanımlamadan kurtulmak amacıyla e, Russell tipler teorisini ortaya atıyor. Böylelikle döngül tanımlama tehlikesini bir yerden ortadan kaldırdığını görebiliyoruz. Ancak teorinin kümeler teorisinden başka türden, kümeler teorisinde başka türden paradokslara neden olup olmayacağı konusunda tam anlamıyla bir güvence verdiği de söylenemez. Kaldı ki kimi yazarların belirttiği gibi tipler teorisi aslında Epimenides paradoksu gibi semantik türden paradoksların çözümü için elverişli bir yöntem de olmamaktaydı, yani değildi. Mantıkçılığın yadsınamaz önemli bir başarısı arkadaşlar, formal mantıkla matematiğin ilişkisinin kanıtlamanın yarısına tüm klasik matematiğin tek bir formal sisteme indirgenme olasılığını göstermiş olmaları. Bu sonuç Hilbert gibi mantıkçılık tezini benimsemeyen matematikçi düşünürlerin de gözünden kaçmamıştır. Çünkü öyle formal bir sistem her şeyden önce matematikte aranan tutarlılığı göstermesi bakımından önemlidir yani. İşte matematikçi, mantıkçılar matematiği mantıkla, mantığa indirgeyip <clears throat> bir tutarlılık ona kazandırmaya çalışıyorlardı.
Bu konuda da işte her şeyden önce aritmetiğin aksiyomatikleştirme çalışmaları buna örnek olarak ele aldığımız konulardan bir tanesiydi. Eleştiriye gelince bu yaklaşıma, şimdi mantıkçılar, mantıkçılık öğretisi bazı noktalardan elbette ki eleştiriye maruz kalmıştır. Bu noktalardan biri matematiksel kesinliğin doğasına ilişkindir. Mantıkçılar Kant'ın tam tersine matematiğin bir konusu olmadığı, yalnızca analitik nitelikte kavramsal ilişkilerle uğraştığı sayısından hareket ediyorlardı. Ee, onlara göre matematiksel doğruluğun kesinliği, matematiğin tümüyle tümden gelimsel olan mantıksal temelinden kaynaklanan totolojik bir kesinlikti. Tümden gelimden, tümden gelimsel olan mantıksal temelinden kaynaklanan totolojik bir kesinlikti. Yani A A'dır gibi şeylerdi bunlar. Matematiksel kesinliği insan aklının yapısal özelliğine ya da sezgi yetisine bağlayan matematikçi düşünürlerin, örneğin Poincaré'nin matematiği totolojik bir sistem sayan mantıkçıların tezini benimsemesini elbette ki beklemek mümkün değildi. Yani matematik, matematiği insan aklının yapısal özelliğine ya da sezgi yeteneğine bağlayan, bağlıyor Poincaré. Ee, sezgici bir yaklaşım sergiliyor. Bunların, mantıkçıların bu matematiği tamamen tümden gelimsel mantık kuralları çerçevesi içerisinde totolojik bir yaklaşım olarak yaklaşmalarını elbette ki kabul etmeleri mümkün değildi. Nitekim Poincaré matematiksel kesinliği matematiğin tümden gelimsel olduğu savıyla değil, matematiğin tümevarım ilkesiyle açıklamaya çalışıyordu, açıklıyordu yani. Yani Poincaré'nin gözünde arkadaşlar bu ilke akıl denen zihinsel yetenek ya da sezginin bir ürünüdür yani matematik. Matematiğe verimli ve yaratıcı bir çalışma kimliği kazandıran şey mantık değildir. Akıl ya da sezginin temel özelliğini yansıtan matematiksel tümevarım türünden düşünme biçimleridir. Böyle bir ilkeye başvurmaksızın matematiği mantığa indirgeme olanağı yoktur. Sezgiye yer vermeyen matematikte yeni buluşlara gitmek şöyle dursun, ispat bile yapılamaz. Başvurulduğunda ise ki mantığın, mantıkçılığın yaptığı budur, ortaya konan indirgeme döngül bir çıkarım olmaktan ileri geçemez. Evet, yani Poincaré'nin de eleştirisi bu şekilde. Olay tamamen buna mantıksal çerçeveden bakılamaz.
Yani matematik insan aklının e, ya da sezgisinin değil mi bir ürünüdür. Yani bunlar düşünülmeden, bunlar yok sayılarak tamamen mantıkçılığa indirgemek, sadece mantık kurallarıyla sınırlandırmak e, durumunda matematikte bırakın e, yani bir şeyler yapmayı, hiçbir şey yapılamaz. İspat dahi yapılamaz. Yeni buluşlara keşfedilemez. Daha bu birbirini tekrar eden döngül tanımlama, e, yani kısır döngülere kendimizi hapsetmemize neden olur. Yani kısır döngü nedir? Döngüsel tanımlama tuzağı nedir? E, bunu önceki e, videolarımızda örneklemiştik. Ne demiştik mesela? E, yine verme, vereceğim o örneği. <clears throat> Entelektüeller, bütün entelektüeller pipo içer. Nereden biliyorsun? Bir entelektüel söyledi. Onun entelektüel olduğunu nereden anladın? Çünkü pipo içiyordu. Bakın, döngüsel bir tanımlama, bir çıkmaz var. Yani işte mantıkçılığı bu yönden sezgiciler eleştiriyorlar. Mantıkçılığa karşı çıkanlardan biri de o gelenek içinde yetişmiş olan Wittgenstein'dır. E, mantık ona göre matematiği anlamamız için yeterli bir araç değildir. Yeterli olsa bile bizim mantık bilgimizin bu iş için yeterli olduğu söylenemez. Yani Wittgenstein'ı izleyen Weismann'ın itirazları daha kesindi bu konuda. Kanımca diyor, matematiği totolojilerden ibaret görmek yanlıştır. Matematiğin mantığın bir kol, matematik mantığın bir kolu değildir. Tümüyle bağımsız, kendi kurallarına dayanan bir çalışmadır. Matematiğin mantığa indirgenmesiyle daha sağlam bir temel kazanacağı inancı bütünüyle bakıldığında sadece bir yanılgıdır. Ayrıntılara girmeksizin bugün yeni bir yorumun olanak kazandığını belirtmekle yetineceğiz. Buna göre matematik ne empirik önermelerden ne de Frege, Russell, Ramsey, Hahn, Carnap ve benzeri düşünürlerin ileri sürdüğü gibi analitik totolojik önermelerden oluşmaktadır. Bize kalırsa, bize kalırsa matematik serbestçe seçilen bir takım varsayımlardan çıkarımlar geliştiren bir dizi dedüktif sistemlerden oluşur. Mantık o sistemlerden yalnızca biri olup onlardan hiçbirinden daha önemli değildir. Bu görüş temelde aksiyomatik niteliktedir. Şu kadarı kesinlikle söylenebilir, bugün artık matematiğin bütünüyle Peano postülatları türünden birkaç önermenin zorunlu sonucu olduğu, öyle ki post, bu postülatlar doğrulandığında tüm sistemin doğrulanmış olacağı söylenemez.
Matematiği bir tek değil birçok sistem oluşturmaktadır. Bu nedenle Peano aksiyomlarını salt mantıksal önermelere indirgeme girişimin değerini büyük ölçüde yitirmiştir. Biz aritmetiği kurallarını bularak betimleyebiliriz ama bu kuralları temellendiremeyiz. Bulunacak bir temel başka bir temele gerektireceğinden işin içinden çıkamayız. Evet, <clears throat> koskoca bir matematiği diyor. Yani bu şekilde sınırlı şeylerle, birkaç tane postulatla, aksiyomla bütününe yaymak mümkün değil diyor. Mantık matematiğe sadece hizmet edenler, hizmet eden şeylerden bir tanesi yani. Matematiğin kollarından bir tanesi veya mantı, matematik mantığın bir kolu değil. Tümüyle bağımsız, kendi kurallarıyla çalışan bir yapı <clears throat> şeklinde itirazları var. Ne diyor mesela? Pek çok sistem var matematiğin içerisinde diyor. Mantık o sistemlerden yalnızca biri olup onlardan diğerlerinden de çok önemli, onların diğerlerinden en çok önemli değildir diyor yani. Bu gerçekten önemli bir eleştiri. Mantıkçılığın eleştirisi günümüzde de sürmekte. Örneğin Steiner, aritmetiğin indirgendiği teori, bu ister salt mantık olsun, ister kümeler teorisi gibi salt mantıksal olduğu kuşkulu olan bir teori olsun, aritmetikten daha az kesin saymaktadır. Gerçekten de sayıları küme kavramına indirgemenin matematiğe daha sağlam bir temel oluşturduğunu pek çok kimsenin gözünde oluşturduğu, pek çok kimse buna kuşkuyla bakmaktadır. Yani kaldı ki her şeyden önce kümeler teorisinin matematiğin değil, mantığın bir parçası olduğu ortaya konmalıydı şeklinde ifade ediliyor. Burada bırakalım. Daha sonraki videomuzda devam ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.